Herkese merhaba. 2022 FIFA Dünya Kupası oldukça ilginç bir şekilde başladı. Özellikle benim gibi çocukluğunu 80'li 90'lı yıllarda yaşamış futbol severler için oldukça enteresan bir Dünya Kupası yaşıyoruz. Her şeyden öte Dünya Kupası'nın kış ayında oynanması, dolu tribünler olsa bile aslında gerçek taraftarlar önünde oynanmaması oldukça enteresan geliyor bize. Ben de kendi kanalımda Dünya Kupası boyunca sizlerin oldukça merak ettiğini tahmin ettiğim özellikle sakatlıklarla ilgili pozisyonları yorumlamaya çalışacağım. Bugün de bu akşamki açılış maçında Katar-Ekvador maçında Valencia'nın, Fenerbahçeli Enner Valencia'nın yaşadığı diz sakatlığı ile ilgili yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle klasik YouTube kanalı hatırlatmasını bir kez daha yapayım. Benzer içeriklere daha kısa sürede ve daha hızlı bir şekilde ulaşabilmek adına lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve konuyla ilgili yorumlarınız varsa da lütfen yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim Valencia'nın sakatlığıyla alakalı yorumlarıma. Tabii Enner Valencia cephesinden baktığınızda aslında herhangi bir futbolcunun kariyeri boyunca yaşayabileceği en güzel anlardan bir tanesi yaşadı. Bir Dünya Kupası açılış maçında 2 gol, hatta 3 gol attı ve adeta tarihe geçti ve bu Enner Valencia'nın da kendi Dünya Kupası kariyeri açısından 5. golü de oldu aslına bakarsanız ve son 3 Dünya Kupası'nda Messi ve Ronaldo'nun da totalde sadece 5 gol olduğunu düşünürseniz aslında bunun ne kadar değerli bir veri olduğunu da kabul etmemek elde değil. Tabii gönül isterdi ki ülkemizde de futbol oynayan Enner Valencia'nın bu maçtaki performansına maalesef bir sakatlık gölgesi düşmüş olmasın. Ben şimdi sizlere Enner Valencia'nın diz sakatlığı ne kadar ciddi olabilir? Önümüzdeki Hollanda maçında ya da daha sonraki Senegal maçında oynama ihtimali nedir? Bunlarla ilgili yorumlarımı paylaşmaya çalışacağım. Şimdi pozisyonları incelediğimizde aslında Enner Valencia'nın sakatlığına neden olan ilk pozisyon ilk yarının son anlarında klasik Valencia'nın savunmaya yaptığı bir baskı esnasında sağ dizinin ayak tabanı yerdeyken rakibin de orada hafif bir teması oluyor Valencia'nın sağ dize doğru ve hafif bir valgus sitesine zorlandığını görüyoruz. Bizim özellikle bu tarz yaralanmalarda ayak tabanı yani bir miktar yerdeyken ve dizin içe doğru esnediği durumlarda daha sık sakatlanan bağımız iç yan bağdır. Aslında hatırlarsanız kanalımı daha önceden takip eden izleyicilerim hatırlarlar. Bununla ilgili Vedat Muriç'le hem keyifli bir söyleşi de yapmıştım. İç yan bağ sakatlığının nasıl geliştiğine dair ve iyileşme süreci nasıl olduğuna dair merak edenler bu söyleşiyi de izleyebilirler. Vedat'ın da daha önceden Thierry Henry'nin sakatlandığı gibi iç yan bağında ufak bir sıkıntısı olmuştu. Çok da aslında keyifli ve eğlenceli bir hikayesi var. Onu dinleyeceğiz Vedat'tan.
Daki şunları yayınlayacağım değil mi? Şimdi yayınlama.
Yok.
Hastaneye geldiğimi çok net hatırlıyorum ama dizim için mi yine yaptık? Arka adele için mi? Ne güzel. Bu arada biz başladık mı?
Neden bir?
Yanımızdan geçti şöyle baktı baktık. Biz seni nasıl satacağız ya dedi. 4 tane gol attın dedi. <laughs> Güran abinin duası tutsaydı ama yalan yok zaten biliyorsun.
Yalan değil.
Ben çok tedirgindim zaten.
Yalan.
Transfere gideceğiz. Şamba doktor ne olacak falan diyordum.
Heh.
Ben onun yüzüne söyledim zaten.
<laughs>
Oradan vurmam ben yani. Ya haddimi de bilirim açıkçası şey olarak, hani oradan kalkıp ya kaç tane golüm var derim yani kendime de. Bak var ya çıldıracağım. Ocağımıza incir ağacı dikeceksin, yok satmayın falan diyorsun. Bir ara seni düşman bellemiştim doğru bir iki gün. Bir iki gün sana bir uyuz olmuştum. Doğru, yalan yok bak. Bak Allah'ın gücüne gitmesin. Büyük konuşmayayım ama böyle duygular besleyeceğimi bilsem hiç.
Çok kötü bir öngörüde bulunmuşum demek ki. Maçı bir anlatsana. Çok enteresan maç oldu. Gençler Birliği'nin son maç.
<laughs>
Farkında mısın?
Ben Deniz'i seviyorum ya herhalde. Sen benim sizin ilk halı saha maçını hatırlıyor musun? Böyle 18 tane bir gol falan atmıştım biliyorsun değil mi abi?
Ya 18 tane falan atmadım. Biz takım olarak 18 attık.
<laughs> Burada abi ben öyle bir atmosfer olunca var ya, deplasman içeride hiç fark etmez.
<laughs>
Formayı mutlaka yaparız. Senin istediğin zaman abi ben insan istiyorum abi, beni izlesinler istiyorum.
Dediğim gibi iç yan bağ dizin stabilizasyonunu sağlayan en önemli bağlardan bir tanesi. Aslında 4 tane temel bağ yapımız var bizim dizimizde. Ön çapraz bağ ve arka çapraz bağ ile dizin dış tarafında iç yan bağ ve dış yan bağ olmak üzere 4 tane dizin temel olarak sabitliğini, stabilizasyonu sağlayan bağ yapılarımız söz konusu. İç yan bağ dediğimiz bağımız özellikle dizin dışından alınan darbelerde dizin içe doğru esnemesi sonrasında meydana gelen sakatlıklarda esneyen ya da kısmi yırtığa, bazen tamamen kopmalara neden olabilen bağ yapısı. Tabi burada önemli olan buradaki yaralanmanın derecesi, yani iç yan bağdaki hasarın ne kadar şiddetli olduğu bizler için önemli. Çünkü eğer ki benim tahminim, tabii Valencia'da da aslına bakarsanız böyle olduğunu düşünüyorum. Birinci derecede, yani daha hafif bir yaralanma olduğunda sporcuların biz ortalama 10-14 gün içerisinde tekrardan spora dönmelerini bekliyoruz. İkinci derece yaralanmalar olduğunda süreç ortalama 4 ila 6 haftayı bulurken üçüncü derecede neredeyse tama yakın kopuklarda ya da tam kopuklarda ortalama 3 ayı bulan sakatlıklar söz konusu oluyor ki yine bununla ilgili de benim kanalımın ilk videosu hatırlarsanız geçen sene Sivasspor deplasmanında Galatasaraylı Muslera'nın yaşadığı iç yan bağ problemiyle alakalıydı. Orada da neredeyse tama yakın bir iç yan bağ yırtığı olmuştu Muslera'da ve yaklaşık 3 aya yakın kadar sahalardan da uzak kalmak durumunda kalmıştı. Valencia'nın pozisyonuna dönecek olursak Valencia'nın az önce bahsettiğim gibi ilk yarıdaki pozisyonda ayak tabanı yerde sabitken hafif dizinin içe doğru esnemesi aslında Valencia'da bir iç yan bağ esnemesi olduğunu düşündürebiliyor. İç yan bağ ile tabii hemen şunu düşünebilirsiniz. Madem böyle bir sakatlık oldu, maça nasıl devam edebilir? Çünkü sonrasında ikinci yarıda yaklaşık bir 30 dakika kadar sahada kaldı. Genellikle bu tarz hafif zorlanmalarda ya da hafif esnemelerde sporcularda erken dönemde ya da maç esnasında biraz da olayın sıcaklığıyla birlikte çok belirgin bir ödem de gelişmediyse dizde ya da herhangi bir gevşeklik, güvensizlik, bir boşa basma gibi bir hissiyat söz konusu değilse sporcular oyuna devam edebiliyor. Ancak özellikle ikinci yarıda yine Valencia'nın oyundan çıkmadan önceki son aksiyonlarını da ben değerlendirmeye çalıştım. 71. dakikada bir taç atışı kullanıyor Ekvador. Katar ceza sahasına yapılan uzun bir atış söz konusu. Burada Valencia'nın hava topuna çıktıktan sonra yine aynı dizi üzerine, yani sağ dizi üzerine sabit bir şekilde basıp dizin hafif bir esnediğini tekrardan görüyoruz. Aslında kameranın tam da açısına girmiyor ama Valencia'nın o dakikadan sonra hafif hafif sekmeye başladığını ve Ağrılarını muhtemelen daha fazla hissettiğini tahmin ediyorum ben. Zaten bundan da yaklaşık 2-3 dakika sonra oyundan çıkmayı tercih ediyor. Tabii maç esnasında oyunun yaklaşık 80. dakikası falan derdi. Valencia'nın dizinde bir buz bağlandığını gördük ve maçtan sonra da aslında hem galibiyetin keyfiyle hem de genel olarak 2 gol atmış olmanın verdiği huzurla yüzündeki ifadenin aslında oldukça mutlu ve güvenli bir şekilde olduğunu gördük. Ancak tabii şu da vardı, özellikle maç sonrasındaki görüntülerde tabii kameralar direkt Valencia'ya odaklandı. Valencia'nın hafif sektiğini, yürümekte zorlanmasa bile bir miktar ağrısının olduğunu görebilmek aslında çok da zor değildi. Şimdi tabii beklenen soru, Valencia Cuma günü Hollanda maçında oynayabilir mi, oynayamaz mı? Bununla ilgili internette biraz bir araştırma yaptım. Herhangi bir resmi açıklama var mı diye, herhangi bir şekilde Valencia'nın ağzından ya da Ekvador milli takımı yetkilileri ya da sağlık ekibi açısından herhangi bir açıklama var mı diye. Teknik direktörünün, Ekvador milli takım teknik direktörünün Valencia'nın Cuma günkü Hollanda maçında oynayacağını düşündüğüne dair bir açıklamasını okudum. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilinmez ancak benim şahsi fikrim böyle bir yaralanma mekanizması olan bir sporcunun özellikle yarın bir miktar dizinde ağrı, tam bükememe gibi şikayetlerin olabileceğini tahmin ediyorum. Eğer ki herhangi bir ödem de gelişecek olursa ki açıkçası Ekvador'un hedef maçının, gruptaki hedef maçının Hollanda maçı olduğunu da çok düşünmüyorum. Sanki bu maçı biraz pas geçip Senegal maçına, yani 9 gün sonra oynanacak Senegal maçına odaklanmak daha sağlıklı bir tercih olabilir tabii. Ancak burada tabii ki Valencia'nın muayene bulgularını yapmadan ya da MR görüntülerini görmeden yorum yapmak elbette güç, ancak şu görüntü itibariyle sanki Valencia'nın iç yan bağında bir zorlanma olduğu ve bu zorlanmanın da yaklaşık bir hafta içerisinde toparlayacağını söyleyebilirim. Yani Fenerbahçe taraftarlar Valencia'nın işte ilk yarıdaki sekerek kenara gelmesi, maçtan tekrardan oyundan çıkması gibi durumlardan dolayı aslında çok da üzgün olmalısınlar. Çünkü her halükarda Valencia'nın bu sakatlığı nedeniyle en azından Dünya Kupası bitiminde Fenerbahçe ile alakalı herhangi bir sıkıntısının olmayacağını ya da tekrardan dönüşte sahalarda görebileceğimizi söyleyebilirim. Sadece bu Dünya Kupası süreci içerisinde belki duruma göre Hollanda maçını kaçırabilir ama çok çok büyük ihtimalle benim tahminim Senegal maçında yine sahada olacaktır. Videomu bitirmeden önce şu hatırlatmayı da yapayım. Aslına bakarsanız Dünya Kupası ile alakalı hazırlamayı düşündüğüm ilk video Dünya Kupası'na sakatlıkları nedeniyle gelemeyen en iyi ilk 11'i hazırlamakta ki bununla ilgili aslında detaylı araştırma da yaptım ama ancak bir türlü çekmek de fırsat olmadı. Belki eğer gün içerisinde yarın yetiştirebilirsem bununla ilgili bir video gelebilir. Elimden geldiğince her gün Dünya Kupası maçları sonrasında meydana gelen sakatlıklarla alakalı videolar hazırlamaya çalışacağım sizlere. Eğer sizlerin de izlediğiniz maçlarda ya da süreçle alakalı sorularınız varsa bana yorum kısmında iletebilirsiniz. Dediğim gibi bu gibi içeriklere daha hızlı bir şekilde ulaşabilmek adına ilgi duyuyorsanız, sporcuların sakatlıklarının durumunu merak ediyorsunuz, yorum kısmında sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Hepiniz sevgiyle ve sporla kalın, hoşça kalın.